Yavruların.
Koktu ki nasıl?
Ben alamadım bütün kokusunu.
Ben de alamıyorum.
Ben burnunu çıkarayım.
Ya nasıl şanslı ya. Nasıl denk geldik ya. Hı.
Nereye gidecek? Yavruların.
Patron şöyle geçecek ya.
Geç diyor.
Ya bunlar yol verirse. <laughs> Birbirlerini çeviriyor bak.
Birbirlerini nasıl itiyorlar?
Tekrardan mı Yozgat'a geldin?
Ay sıçtı.
Aa, Yudan'a mı geldin?
Ay sıçtı.
Lan bu nereye kadar gidiyor lan?
Ne oldu?
E, iğrenç.
Ay ne oldu?
Ay bu video çok iyi bir şey olacak ama.
Ay
Müziğe falan göster.
Gördün mü şeyi kameranı?
Ne?
O anı gördün mü?
Görmüştür herhalde.
Tekrardan mı Yudan'a
Ben gördüm, o da görmeliler.
Tekrardan mı Yudan'a geldin?
Baba o da o da. Ay.
Yardımcı olmuyor ki hiç.
Hiç olmuyor hiç.
Niye olsun ki? Hayvanlar ne güzel gidiyor işte. Arkadaki müzik neden bu kadar güzel, uyumlu?
Sana ne la?
Hacı.
Şöyle çek şunları şey yapıyor. Ne adam manyak gibi.
Aa, ekran kaymış neyse. Ekranı şöyle yapmamışım. Burada bacı dedikleri adam normal.
Hacı hacı dedi.
Aa, bacı anladım ya. Ne kadar güzel anlıyorum. Şimdi bir insan babaannesi Fatma Gül bir şey bir şey olunca
Hiç hayvan da istifini bozmuyor.
Biz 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 vallahi.
Şak diye boynunu vursa o da camını kırar bunlar.
<laughs> Bu da şey baş.
Senin gibi herif.
Bitti.
Hey sen, videoyu beğendin mi? Yoksa sevgilini yamultursun.